Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün integralde aratest otuz altıyı çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. Bu soruda arkadaşlar bize bir integral vermiş. Bunun değeri isteniyor. Arkadaşlar bu integrali düzenlesek çok daha rahat bir şekilde çözeceğiz. Şu kısmı arkadaşlar iki x artı iki eksi iki diye yazıp şöyle yazarsak arkadaşlar x artı bir x artı bir daha rahat çözeriz. Çünkü arkadaşlar şu kısım ne olur? iki olur. İntegralimiz ne olur peki? İntegral e eksi bir e kare eksi bir iki eksi iki bölü e, x artı bir gelir. Bu şekilde düzenledikten sonra çözümümüz rahat olacak arkadaşlar. Şimdi bu ifadenin integrali nedir? Yazalım. ikinin integrali iki x'tir. Eksi iki bölü x artı birin integrali nedir? iki çarpı ln x artı bir'dir. X artı bir. Sınırlarımız ne? E eksi bir, e kare eksi bir. Şimdi yerine yazalım arkadaşlar. Önce iki x'de yazıyoruz. E kare eksi bir çarpı iki e, eksi iki çarpı ne gelecek arkadaşlar? Ln e kare eksi bir. E kare eksi bir artı bir. Şimdi üstü yazdık. Eksi ne yapacağız artık arkadaşlar? Alt tarafı yazacağız. Alt tarafı da buraya yazıyorum. E eksi biri yazıyorum. iki çarpı e eksi bir eksi iki çarpı ln e eksi bir artı bir. Şimdi arkadaşlar buraya bakıyorsunuz. Bunlar birbirini götürür. Ne gelir arkadaşlar buradan? Ln e kare. Şu kısma bakıyoruz. Ln e kare. E bunun cevabı nedir? ikiyi başa alınca iki ln ikidir. Şey, e, ln e'dir. Yani cevabımız nedir? ikidir. Şu kısım ikiymiş. Aynı işlemi burada yapınca bir ile birbirini götürür. Ln e nedir? birdir. Ne olacak arkadaşlar o zaman? iki e kare iki e kare eksi iki. Burası da iki olduğu için eksi dört. E, eksi parantezinde burası ne gelecek arkadaşlar? iki e eksi iki eksi iki gelecek. Şimdi eksiyi içeri dağıtıyoruz arkadaşlar. iki e kare eksi altı eksi iki e artı dört olacak. Yani cevabımız ne gelir? iki e kare e, eksi iki eksi iki e olur arkadaşlar. iki e kare eksi iki e eksi iki Ceyhan şıkkı.
Şimdi ikinci soruya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar yine bir önceki sorudaki gibi yapacağız. Peki ne yapacağız arkadaşlar? X kare eksi x eksi biri düzenleyeceğiz. Nasıl düzenleyeceğiz? X kare eksi x eksi iki artı bir şeklinde yazacağız. Bölü, şuraya da yazalım x eksi iki diye. Bölü x eksi iki bölü x eksi iki. Şimdi arkadaşlar pay kısmını çarpanlarına ayırırsak eğer x eksi iki x artı biri görürüz. X artı bir bölü x eksi iki artı bir bölü x eksi iki. X eksi ikiler birbirini götürür. Yani bize verdiği ifade neymiş? X artı bir artı bir bölü x eksi ikiymiş. E bunun integralini almak zaten çok kolay arkadaşlar. İntegral yazıyoruz tekrar. X artı bir artı bir bölü x eksi iki dx. İntegralini alalım. İntegralini alalım arkadaşlar. Ne gelecek? X kare bölü iki artı x artı ln x eksi iki gelecek. E sınırlarımız ne arkadaşlar? dörtten üçe. Önce üçü veriyoruz. Ne gelecek arkadaşlar? dokuz bölü iki artı üç artı ln bir. Eksi dördü veriyoruz şimdi. on altı bölü ikiden sekiz artı dört artı ln iki. Şimdi arkadaşlar ln bir zaten nedir? sıfırdır. Burası nedir? on iki artı ln iki. Şimdi düzenlersek ne gelecek? dokuz bölü iki artı üç eksi on iki eksi ln iki. Burası nedir? Eksi dokuzdur. Paydayı eşitlersek ne gelir arkadaşlar? Eksi dokuz bölü iki eksi ln iki gelir. Cevabımız Edirne şıkkıdır. Şimdi üçüncü soruya bakıyoruz. Bu üçüncü soruda da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken kısım nedir? Şu türev ifadesidir. Türevin integrali nedir? F'tir. Yani şu verilen aslında bu ifade nedir bize? Fx sınırlar nereden nereye? ikiden dörde. Yani f dört eksi fx'i soruyor bize. F dört nedir arkadaşlar? Bakıyoruz beş. Eksi f iki nedir? yedidir. Sonuç ne gelir? Eksi iki. Adana şıkkı. Şimdi dördüncü soruya bakıyoruz. Verilen bu ifadeyi düzenleyelim. İki kare farkıyla açıyoruz arkadaşlar. Sin kare x eksi cos kare x çarpı sin kare x artı cos kare x. Arkadaşlar sin kare x artı cos kare x nedir? birdir. Şu kısım bir. Yani artık bir önemi yok çarpma olduğu için. Peki bu kısım nedir? Hatırlayalım arkadaşlar cos iki x'in formülünü cos kare x eksi sin kare x'ti. Bu da ters işaretlisi. O zaman ne gelir arkadaşlar? Eksi cos iki x gelir.
Yani bize sorduğu şey aslında neymiş? Sıfırdan pi'ye eksi cos iki x'miş. iki x dx. E peki arkadaşlar burada ne yapacağız? iki x'e u dönüşümü yapacağız hemen. U dönüşümü buradan dx ne gelir? Du bölü iki gelir. Du bölü iki. E sonucumuz ne gelecek? İntegral e, iki x yerine u yazarsak eksi cos u çarpı du bölü iki gelecek. Bunun integrali nedir arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Kosinüsün integrali nedir? Sinüstür. Eksi sinüs u bölü iki gelir. U bölü iki. E sınırlarımız nereden nereye? Pi yazdığımızda u nedir? iki pi. sıfır yazdığımızda u nedir? sıfırdır arkadaşlar. O zaman önce iki pi yazıyoruz. Eksi sinüs iki pi sinüs iki pi bölü iki eksi sinüs sıfır bölü sıfır. E, iki. Sin iki pi nedir arkadaşlar? sıfır. Sin sıfır nedir? sıfırdır. O zaman sonuç ne gelir? sıfır gelir. Ceyhan şık. Beşinci soruya bakıyoruz. Bu soruda da arkadaşlar kısmi integrasyon uygulayacağız. Lab iki. Logaritma fonksiyona u diyoruz. Polinom fonksiyonu ne diyoruz? Dv diyoruz. Yani ln kare x eşittir u, dx eşittir nedir arkadaşlar? Dv. Buradan v ne gelir? X gelir. Peki buradan du ne gelir? Du eşittir. ikiyi başa atıyoruz. iki çarpı ln x çarpı bir bölü x gelecek. Şimdi arkadaşlar formülümüz neydi? Uçtu çarpı vurdu eksi integral vurdu çarpı düştü. U nedir arkadaşlar? Bakıyoruz. U burada ln kare x yazalım. Ln kare x çarpı x eksi integral v'miz ne arkadaşlar? X çarpı nedir? Du yazıyorum. iki ln x çarpı bir bölü x dx. E, x'ler zaten birbirini götürür. Benim şimdi bulmam gereken şey nedir arkadaşlar? İntegral ln x'tir. Onu da şurada bulalım. İntegral ln x dx. Neden arkadaşlar? Şu kısma bakarsanız eğer iki integral ln x dx'tir çünkü. Bu ifadeyi bulursak sonucu bulmuş olacağız. Peki arkadaşlar bulalım. Ne yapacağız? Yine aynı şekilde ln x'e u diyeceğim. Ln x eşittir u. Buradan dx bölü X ne gelir? Du gelir. Peki dx nedir arkadaşlar? Eşittir dv'dir. Yani x eşittir v'dir. Yine aynı formül uçtu, vurdu, eksi vurdu, düştü. U nedir arkadaşlar? Ln x, ln x çarpı x eksi integral vurdu x çarpı düştü nedir? Dx bölü x'tir. X'ler birbirini götürür. İntegral dx'in sonucu nedir? X'tir. Peki burayı x parantezine alırsak ne gelir arkadaşlar? Ln x eksi bir. Yani integral ln x dx'in sonucu neymiş? X çarpı ln x eksi birmiş. O zaman arkadaşlar bizden istenen asıl ifade neymiş? Ln kare x çarpı x eksi, burayı da x parantezine alıyorum yine, ln x eksi birmiş. Tabi iki çarpanı da unutmuyoruz arkadaşlar. E şimdi arkadaşlar x parantezine alırsak ne gelir? X parantezinde ln kare x eksi iki ln x artı iki. E sınırlarımız nereden nereye? E'den E kareye. Önce E kareyi verelim arkadaşlar. E kare çarpı E kareyi verirsek ln kare E kare eksi iki ln E kare artı iki. Şurası ne gelir arkadaşlar? dört gelir. Ln E kare nedir? ikidir. Karesi dörttür arkadaşlar. Burası da nedir? Eksi dörttür artı iki. Bunlar birbirini götürür. İlk kısım ne geldi? iki E kare geldi. Eksi E vererek yapalım arkadaşlar. E çarpı E verdik x'e E. Ln kare E eksi iki ln E artı iki. Şimdi arkadaşlar ln E zaten bir. Eksi ile artı iki birbirini götürür o zaman. Buradan da ne gelir? bir gelir. Yani sağ kısımda ne geliyor? E geliyor. O zaman sonucumuz ne gelecek? iki E kare eksi E olacak arkadaşlar. Yani cevabımız Adana şıkkıdır. Şimdi altıncı soruya baktığımızda da bize fonksiyon verilmiş, yani integral verilmiş. Bizden bunun türevinde sıfır yazmamız isteniyor. E, hatırlayalım arkadaşlar, bir önceki testlerde ne yapıyorduk? Önce x küpü yerine yazıyorduk. İnteg e, kök x küp artı bir artı bir çarpı x küpün türevi yani üç x kare eksi iki x yerine yazıyorum. Kök içerisinde iki x artı bir çarpı iki x'in türevi nedir? ikidir. Şimdi x yerine de ne vereceğiz? sıfır vereceğiz. sıfır verirsek ne olur? Kök bir çarpı sıfır eksi kök bir çarpı iki. E buradan da sonuç ne gelir? Eksi iki gelir. Adana şıkkıdır. Yedinci soruya bakıyoruz. Bu soruda da arkadaşlar gayet basit. Buraya ne diyoruz? U diyoruz. U verdiğimizde arkadaşlar x kare eksi üç x artı ikiye u veriyoruz ve her iki tarafın diferansiyelini alıyoruz. Ne geliyor? iki x eksi üç dx eşittir du.
Şimdi arkadaşlar yerine yazıyorum. U üzeri dört çarpı du olur. Peki sınırlarımız ne olacak? Öncelikle biri veriyoruz. bir verdiğimizde sınırımız nedir? sıfırdır. sıfır verdiğimizde ne gelecek arkadaşlar? iki. E sonuç ne gelecek? U üzeri beş bölü beş gelecek. Sınırlarımız ikiden sıfıra. Önce sıfırı kullanıyoruz. sıfır. Eksi ikiyi verdiğimizde iki üzeri beş bölü beş bize cevabı verecektir. Yani eksi otuz iki bölü beş bizim cevabımız olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu soru doksan bir Ö S S sorusu. Gayet basit bir soru görüyorsunuz. Cevabımız nedir? Adana şıkkıdır. Şimdi sekizinci soruya bakıyoruz. Bu soruda arkadaşlar tek tek integralleri inceleyelim. Şu kısmın integrali nedir? X üzeri m artı bir bölü m artı bir'dir. E ne gelecek? birden sıfıra bir verdiğimde ne gelir? E, üst taraf bir gelir, alt taraf m artı bir gelir. sıfır verdiğimizde de sıfır olur arkadaşlar. Çarpı. Şimdi ikinci kısma bakıyoruz. Burası da nedir? İntegrali çarpı yazalım. X üzeri iki n artı bir bölü iki n artı bir. Ne gelecek? Sınırlarımız sıfırdan bire. bir verdiğimizde bir bölü iki n artı bir gelir. E, sıfır verdiğimizde zaten sıfır gelecek arkadaşlar. Eşittir. Şimdi sağ tarafı inceliyoruz. Burası da nedir? Şu kısma baktığımızda tek bir kök e, tabanda yazarsak iki n artı m'dir. Ne gelir arkadaşlar integrali? X üzeri iki n artı m artı bir bölü iki n artı m artı bir'dir. E, sınırlarımız yine nereden nereye? Sıfırdan bire. Önce bir veriyorum. bir bölü iki n artı m artı bir. E, sıfır verdiğimizde ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak buradan ne gelir? iki n artı m artı bir eşittir nedir? Bu ifadeyle bu ifadenin çarpımıdır. Çarparsak ne gelir? iki n artı m artı iki n m gelir. Çarpalım arkadaşlar. Artı bir geliyor bir de. Çarparsak bu ifadeyi göreceğiz. iki n ile iki n birbirini götürdü. M ile m birbirini götürdü. Ne kalacak arkadaşlar? bir eşittir iki n m artı bir. E birler de birbirini götürdü. iki n m ne oldu arkadaşlar? N çarpı n eşittir sıfır oldu. Peki m nedir arkadaşlar? Bakıyorsunuz pozitif bir sayı, n nedir? Tam sayıdır. O zaman n'in kesinlikle cevabı nedir? Sıfırdır. O zaman Edirne şıkkıdır. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.